Selamünaleyküm. Sevgili hocam. Yarın Allah ne yapacağımızı bilmez inancı. Yarın nasıl bir imtihanla karşılaşacağından Allah bilgisiz olduğundan dolayı ne yapacağımızı bilmiyorum. Yarınlar için dua edemiyorum. Çünkü yarınları bilmeyenin bilmediği zaman sonucunu, zamanın sonucunu bilemediği için duamın da anlamının olmayacağına inanmaya başladım. Ne yapayım? Duayı bırakma. Yarını da bilir. O bir gün de bilir daha uygun da bilir, dürü de bilir, varlığın sonunu da bilir, ölümü de bilir. Allah'ın bilgisi sonsuzdur. وَلَا يُخَيْتُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عَنْهِ اِلَّا الْمَاشَىٰ Onun ilmini hiçbir şey kuşatamaz, onun ilmi her şeyi kuşatır. وَاللّٰهُ الَّذِي لَا اِلٰهَ اِلٰهُ عَلْمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادِ Bu rahman Rahim. O sadece şehadet aleminin alimi değil, gaybın da alimidir. O her şeyi bir, Abdülaziz Hoca'yı tuzağa düşürmüşler. Abdülaziz Hoca'yı yem etmeyin. O değerli bir alimdir. O emektar bir alimdir. O üç kağıtçı değildir. O para göz değildir. O dini imanı para olan adam değildir. Dini imanı para olan adamlar televizyonlarınızın içinden aylık 80 bin liraya size hikaye anlatıyorlar. Abdülaziz Hoca Allah'ın ümmete sadakasıdır. Tuzağa düşmüş. Bilmem anlatabiliyor muyum? O da ya abdesin tuzağa düşürdüler beni. Bir saflık oldu. Efendim dilimizden bir şey çıktı. Yok sayın. Unutun gitsin. Desin bunu. Efendim. Ama Abdülaziz Hocamızı çakallara yem etmeyin. Öyle sık bulunur biri değil. Bu bir. İkincisi. Abdülaziz Hoca'nın bu yanlış üzerine Kur'an'dan destek için getirdiği ayetlerin konuyla alakası yoktur. Mesela bir tanesini vereyim. Allah'ın bilmesi, işte öğrenelim diye, bilelim diye şeklinde gelen ayetler. Hatta حَتَّى نَعْلَبَ الْمُجَاهِد۪ينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِر۪ينَ Bir tanesi. Böyle başka ayetler de var. Sizi sınayacağız. Niçin? Hatta ne Bilelim diye öğrenelim diye. İçinizde cihad edenler ve sabredenleri öğrenelim diye sınayacağız. Hadi, hadi, Burada bir bilgi eksikliği var. O bilgi eksikliği şu. Aslında Abdülaziz Hoca okuduğu kelimeyi ye göre mana veriyor. Kendi kağıtına. Ama o kelimeyi maalesef karilerimiz karilerimizin büyük bir hatası olarak orada duruyor. Çünkü unutmayalım Kur'an indiğinde hareket yok, rakş yok, noktalama yok. Kafın üstünde iki nokta yok, bu çok sonradan. Fenin üstünde tek nokta yok, yanın altında iki nokta yok, kenin üstünde iki nokta yok. Bu bile yok, harekeler hiç yok zaten. Harekeler çok sonradan anlatabiliyor. Ebu Resmen Eddu Eli ilk defa hareket, ilk defa. Yani fail merfudur, meful mansuptur, uzaf mecburdur ilk kuralı az Ali koydu. Ondan sonra harekeleme yavaş yavaş başlayacaktır. Yıllar sonra. Düşünün. Şöyle üç tane diş. On dört tane okuma ihtimali vardır. Ama tabii ihtimali vardır diye millete mi bırakmıştır? Hayır. Allah Resulü ağzından okuyor. Beş yüz var Medine'de. Hepsi de Kur'an. Dolayısıyla Kur'an okunuyor. Kur'an ezberleniyor. Dilden bile. Binlerce insan Kur'an'la haşır meşir oluyor. Onun için yani yalnızca sayfalardan geçen bir şey olsaydı derdi ki şöyle böyle yok. Kur'an indi. Ama tabii ki kıraat farklılıkları var. Bunu biz biliyoruz. Onun için kıraat imamları var. Kıraat Ayşe'ne nereden çıktı? Kıraat-ı Seba nereden çıktı? 7 kıraat, 10 kıraat, 14 kıraat, şarj kıraatlar. Bunlar nereden çıktı? Bu imamların en erken yaşayanı 130, 150, 160 tarihidir. <laughs> Dolayısıyla <gülüyor> burada bir problem var. Yani Hatice için gördüğünden yola çıkıyor, ondan bir şey diyemem. Ama bilgi eksikliği olduğu için. Nedir bu? Alime ya'lemu <laughs> ilme. Arapçada sülasi mücerretler altı bab olarak gelir. Anlatabiliyor muyum? Altı bab. Alime ya'lem. Yani fa'ale yaf'alu. Fa'ile yaf'alu. Fa'ule yaf'alu. Fa'ule yaf'alu faylan yesdinu yani anlatabiliyor muyum böyle altı kombinasyonu vardır bunun. Evet. Bunlar işte birinci vak, ikinci vak, üçüncü vak, dördüncü vak diye geldiği bağla göre de almış. Alim ya'lem ilme. Nasılları bilmektir. Bu bilmek. Bir de aynı kökten her zaman ya'lemu gelir? Alem işarettir. Kullanmıyor, Türkçemize de geçmiş. Minarenin ucundaki şeye ne dedi? Alem. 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 Ne ya? İşaret. Alemler alem. alem. şiardır. Yani işarettir. Belgedir, delildir. Dağlara, Arapçada alam derler. Tekin alem. Dağlara alam derler. Bayrağın şu anda Arapçada isim ne biliyor musunuz? Alem. Bayrağın. Me'alim fit tarik. Seyyid meşhur eserinin ismi nedir? İşte alemler, yolun kenarındaki işaretler, yok, yoldaki yok. işaretler. Dolayısıyla alemde ne ayyumu alemen onun için. Burada, burada ne diyor Rabbimiz? Öğrenelim diye değil. Ne yapalım? İşaretleyelim diye. Gösterelim diye. Anlatabiliyor muyuz? Üzerine bel koyalım diye. Türk, öz Türkçe bir belki bel oradan gelir.